Canlanıyor gözlerimde yaşananlar ecel gibi. Büyüdükçe aşkın bende yığılır bir çığ misali. Avutmuyor bir tek resim, bitirmiyor hasretini. Uykular haramdır bana, duymadan nefesini. Doğmuyor sensiz güneşim, sabahlarım hep karanlık. Geç de olsa anlıyorum, dönmeyeceksin artık, dönmeyeceksin artık. Çıldırıyorum bir anda, aklım başımdan gidiyor. Zindanında yüreğim senden kurtulamıyor. Böyle kolay unutulmak gönlüme çok zor geliyor. Kahretmek istiyorum, bir an dilim susuyor. Doğmuyor sensiz güneşim, sabahlarım hep karanlık. Anlıyorum geç de olsa dönmeyeceksin artık, dönmeyeceksin artık.